Nefes koçluğu, bilinçaltının doğası ve işlevi üzerine odaklanan, bireyin kendini kabul etmesi ve duygusal blokajları çözmesine yardımcı olan bir şifa yöntemidir. Bilinçaltı bizi kabul edilemez, boğucu olarak gördüğü his ve düşüncelerden koruyarak hayatta kalmamıza yardımcı olur. Bu koruma mekanizması acı verici veya hoş olmayan olaylar sırasında farkındalığımızı başka yöne çevirmemize neden olur. Ancak bu yadsıma yöntemi uzun vadede yaşamı tam olarak deneyimlememizi engeller. Bastırılmış duygular nefes alışımızı ve bedenimizi derinden etkiler. Bilinçaltımızın kontrolüne bırakıldığında nefes alışımız sığ ve kısıtlı bir hale gelir. Bunun nedeni stresli durumlarda nefesimizi tutma eğilimimizdir. Çocukluk döneminde bize sık sık üzgün olduğumuzda ağlamayı bırakmamız ya da aşırı heyecanlandığımızda sakinleşmemiz gerektiği söylenirdi. Bu öğrenilmiş davranışlar değersizlik hislerini ve kendini kabullenme eksikliğini besler. Negatif özimaj kalıpları genellikle sadece bilinçaltı seviyesinde fark edilir. Nefes koçluğu, bireyin derin ve bilinçli nefes alma, duyguların serbest bırakılması ve insanın kendisiyle barışmasında yine kendisinin sorumlu olduğu bir şifa yöntemidir. Eğitimimizde nefesin kendimizi tanıma ve kabul etme yolculuğunda önemini öğrenmeyi amaçlıyoruz.